Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde çok efsane şeyler oldu. Ne oluyor? Allah'ım yarabbim bak. Bu olmadı. Dur dur, bu olmadı. Orada bir şey yanıyor. Vallahi değişik bir şeyler var arkadaşlar. Oraya bakarız. Şimdi öncelikle Süleyman'dan bir hediye gelmiş. Ben oyuna girer girmez blink diye girdi. Vallahi envanterime attı. Ben anlamadım. Şimdi burada diyor ki selam ben Süleyman, sizin muhtarınız olan. Başka Süleyman tanımıyoruz ki zaten. Muhtar olduğunu da belirtmiş bir de arkadaşlar. Ne kadar egoist ya. Bunları dikkatlice okuyun. Şu an ellerinden kaçtım. Kafa köyünde balon dede noob beni sakladı. Size birkaç tane şans kutusu yolladım. Köyde açın, işinize yarayabilir. Kiraları bana posta ile yollayın, para lazım. Bak işte. Hem iyilik yapıyor hem de kira istiyor. Nasıl bir şey ya? Kötü balon kafa köyden gitmeden gelmem bu arada. Onun da kirasını alacağım. Ne de olsa balon kafanın bir kopyası gibi bir şey. Mürekkep biti. Evet. Mürekkep bitmiş. Harbiden mürekkep bitmiş arkadaşlar. Ya baksanıza ya. Ya yemin ederim arkadaşlar. Bunlarla hiçbir şey yapılmaz. Hem iyilik yapıyor hem de ardından bizden bir şey istiyor ya. Karşılıklı böyle. Aha. Anam. Lan şuna bak, balon kafanın yüzleri var şans kutularında. Arkadaşlar heykelin eline bakın. Heykelin eli böyle uzamış. Bir yeri gösteriyor. Bir dakika. Bak bu heykeli ben patlattım. Vallahi bu heykeli patlattım. Ya yine mi geldi bu ya? Yok, balon kafa gelmiş de. Heykel tekrardan gelmiş. Ne oldu buna? Arkadaşlar baya fazla şekilde şans kutusu sipariş etmiş. İnsan böyle toplu bir şekilde verir bize. Biz bunları niye toplayacağız ya? Bu ne ya, köye bak diyor. Ya balon kafa ne oldu biliyor musun? Benim kafam olmuş hep diyor. Bak bak bak. Bak elime bak. Ha, nasıl okuyacaksın değil mi? Evet, mantıken nasıl okuyacaksın? Ana arkasından parlıyormuş ya. La balon kafa şuna bak, eli uzamış. Bir de bu normal bir şekilde tekrardan gelmiş. Ne bileyim arkadaşlar, baksanıza köyü patlatmıştık. Bakın burası tekrardan düzelmiş. Evet evet, senin evde düzelmiş. Anlamadım ki Süleyman mı düzelttirdi acaba? Bilmiyorum ki. Bunları açalım ya. Bu heykel niye düzeldi ben anlamadım. İnsan bir tanesini düzgün bırakın. Lan bana bak Süleyman, git lan. Seni var ya mahvederim ha. Zombiye bak. Güzel Minecraft oynayabilirim dedi gitti arkadaşlar. Baksanıza ya balon kafa. Gelsene gel gel, sandalyeleri boş ver. Bir sürü senin kafandan var, gel açalım. Bu zombi neden ölmüyor? Ha öldü tamam evet. Nen var ya mı? Gel gel şu kutuları açalım işte bak. İçinden bu ne lan? Bu ne ya? Hiçbir şey gelmedi. Oh! Oğlum ödüm koptu, manyak mısın sen? Niye saldırıyorsun? Kalsın böyle diyor. Allah Allah. Ya Süleyman dedi. Süleyman Süleyman. Hayır senin kafanı niye kırayım? Vallahi var ya kafanı kıracağım şimdi senin ya. Süleyman'ı da döveceğim. Vallahi dur dur bekle bekle. Mesajı oku. Bak içinden değerli şeyler çıkabilirmiş. Bak mesela çakmak çıktı, gördün mü? <laughs> Ne alaka bu? Süleyman abi düzgün bir şey ver ya. Ver ben okuyayım sana, gel. Şimdi bak gel. Ben gel. Selam ben Süleyman. Sizin muhtarınız olan. Bunları dikkatlice okuyun. Şu anda ellerinden kaçtım. Kafa köyünde balon dediğiyle Noob beni sakladı. Size birkaç tane şans kutusu yolladım. Köyde açın, işinize yarayabilir. Kiraları da istemiş balon kafa. Bir de utanmadan kiraları istemiş. Valla para lazım diyor ya. Bende elmas yok. Bende de yok çok fazla. Ben anlamadım ki. Şu heykelin üzerindekilerden çıkarsa sana verdim hepsini.
Ya olabilir de. Neyse tamam dur bak okuyorum tekrardan. Sonra diyor ki bunları dikkatlice okuyun. Şu anda ellerinden kaçtım. Kafa köyünde balon dedeli Noob beni sakladı. Size birkaç tane şans kutusu yolladı. Bunu tekrardan okumuştum. Bak benim kafam gitti ya. Aç bari aç. Ya bunlar boş Süleyman abi. Vallahi var ya at zırhını ne yapalım biz? Allah Allah. Anam bak. Uy dur be. Altın zırh çıktı diyor. Ya bana da çıktı da arkadaşlar bunlarda hiçbir şey yok. Baksanıza. Ya Süleyman abi vallahi en dandik kutuları mı bırakmış? Aa, lan! Bloka bak, arkana bak, arkana lan. Oğlum onları nereden çıkarttı? Bir şey diyeceğim. Süleyman abi sen bizi mi trollüyorsun? Vallahi var ya bak. Allah Allah. Yemin ederim enteresan. Gerçekten enteresan. Arkadaşlar şu kılıca bakın. Bu ne lan? Oğlum bu kılıç. Ya dandik ya bunlar, ters maske al sen gidiyor. Ver bakayım. Neyi dandik be? Koruma 3 falan. Ya Balakova şu kılıca baksana. <laughs> Baksana nasıl vuruyor bak bak. <laughs> Dur dur tamam. Tamam. Ya niye öldürüyorsun ya hemen? Arkadaşlar inanılmaz değişik bir kılıç geldi. Bozuk bir şey baksanıza. Önce sen vurdun. Tamam kusura bakma kusura bakma. Değişik bir şey. Vallahi arkadaşlar bunların içinden enteresan şeyler çıkabilir. Bak Süleyman abi bize şeyler vermiş olabilir. Tekrardan bu ne? Aa baksana balkaba. Gördün mü? Bak bak. Nasıl? İçine şimdi bir tane coin atacağız. Ya. Oh, vallahi var ya bir şey diyeyim mi? Çok güzel şeyler çıkıyor. Tamam. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Bunu da kır. Anam! Abi lütfen beni bırakın. Ya bak ya arkadaşlar hem iyi bir şey verip. Lan durun oğlum sakin olun. Gebertirim sizi valla. Gidin be. Anam! Ne oldu? Beni bir yere ışınladı. Abi bırakın beni bırakın beni. Bırak. Arkadaşlar bu ne? Eve bak diyor. Ya Balakova vallahi bilmiyorum bir şeyler oldu. Baksana. Allah! Ölün ölün gidin. Bu ne böyle? Arkadaşlar. Aa buraya bir tane ev çıkmış. Ya baksanıza Süleyman abi bizi mi trolledi? Eyvah patlıyor. Tamam tamam sıkıntı yok. Bunu açtı bakalım. Hiçbir şey çıkmadı. Bundan aha olta. Ya bana vurmayın artık. Ya bu ne arkadaşlar? Baksanıza yapılar falan çıkıyor. Ya bu ne? Ters maskenin girmesi kesinlikle yasaktır. La Balakova bir şey diyeceğim. Bana bak burada bir şey yazıyor gördün mü? Güzel oldu ya diyor. Sen mi yazdın bunu? Ne bileyim dışarıda yazıyor bak. Dur göstereceğim. Ben yazmadım diyor. Arkadaşlar kim yazdı bunu? Vallahi anlamadım. Çok enteresan şeyler oluyor arkadaşlar. Baksanıza bu Süleyman'ın işi olabilir mi? Niye bize böyle değişik şeyler verdi ki? Baksanıza çok enteresan. Kırdım bir tane daha. Bak işte. Git lan. Seninle mi uğraşacağım bir de? Bunu da kır. Bundan da bir şey çıkmadı. Ya balon kafanın kafasının içi gibi bomboş ya. Baksanıza arkadaşlar hiçbir şey yok. Güzel bir şey çıkmıyor ki. Git lan. Lan vallahi var ya gebertirim seni. Bir de şunlara bak. Bir de bunlarla uğraşıyoruz. Git be. O kadar. Lan. Yaşayan kaktüs diye bir şey verdi. Bak baksana. Aa! Arkadan vurdu ya. Ya balon kafa neredesin? Açma bunları. Açma açma. Tehlikeli olabilir mi? Evet bak bunlar troll ya. Yok yok. Balon kafa bunlar troll. Baksana bir tane iyi şey verip 100 tane kötü şey veriyor. Bakın. Bundan hiçbir şey çıkmadı. Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Yok ya Süleyman yapmaz. Ne bileyim. Baksanıza yıldırım düştü. Aa! Kır bakayım. Yemin ederim bak. Bunlar eyvah güzel tamam bunları alırım. Laliç kahve ver bakayım.
Anam! Kahveye bak, içinden şey çıktı, eşya çıktı. Böyle bir kahve olabilir mi? Balon kafa girme içine, girme içine. Tamam neyse. Neyse arkadaşlar, patates falan verdi. Ya ben zannettim balon kafayı falan yutacak valla. Dur bakayım bunda ne var? Ayakkabı var, alırım. Ya büyücülerin ne işi var abicim? Öldür şunları. Arkadaşlar bir şey diyeceğim, ben bu nota bakacağım. Bir dakika. Kır bakayım. Vallahi bir şey yok bunda. Zıplangaç çıktı. Ya balon kafa yardım et ya. Neredesin? Bakayım. Oh! Bu ne lan? Süleyman abiden çıktı bir sürü. Zıplangaç çıktı diyor ya balon kafa. Bunlar slime slime, boş ver bunları, boş ver de. Bir şey diyeceğim, oradaki ne? He, tavşanın ruhuymuş ya. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar bunlarda bir şey yok ya. Baksanıza. Süleyman abi dandik dandik kutular göndermiş. Harbiden balon kafa gibi şans kutuları vermiş. Ay şarttan yemin ederim var ya, öldürürüm lan sizi. He, ne oldu? Bak size neler yapacağım şimdi, gel. Tamam bir dakika bir dakika, anlaşabiliriz. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Ölüyorum. Ölüyorum. Öldüm. Ölmedim oh be. He, ne oldu? Dondurdum sizi. He, ne yapacaksınız? Gel bir tane daha yapayım. Heh, bir tane daha yapayım. Bunlar burada donsun dursun arkadaşlar. Ya bu kutular çok dandik. <gasps> Hayır hayır hayır, benim suçum yok. Benim suçum yok. Benim suçum yok. <laughs> Koruyun beni, koruyun beni. Koruyun beni. Kardan adamlar, koruyun. Ya baksanıza. Sen bir dinliyor. Ben ne yapmışım sanki ya? Şunu kır bakalım. Arkadaşlar ben bunları açmaktan yoruldum. Gerçekten hiçbir şekilde böyle güzel bir şey yok. Bak vallahi ben yapmadım. Yemin ederim kendiliğinden çıktı tekrardan. Ne dandik evler var ya. Baksanıza iskelete bakın ya. Bunları alayım. Yok kömür var. Bunda bir şey yok. Ya iskelet bırak peşim be. Baksana şapka takan tavuk mu olur? Bu nasıl bir ev? Korkunç ev baksanıza. Bayağı enteresan. Ya ben buradan geçemiyorum ki. Kapıyı açtım. Bunu kır bakayım. Kahve içeceğim mi? Olur olur, getir getir. Arkadaşlar bu ne? Ne? Şuna bakın, yatak kendiliğinden gel. Geldim geldim, buradayım buradayım. Polis merkezinin arka tarafı. Arkadaşlar yok ya. Baksanıza hiçbir şey yok. Yok bunlar dandik. Bak bak bak, hepsi troll. Hepsi troll. Hepsi troll. Bir dakika bakacağım bu nota. Süleyman abi bizi satmış olabilir mi? Mesela kötü balon kafadan hani kurtulmak için. Allah kahretmesin. Yemin ederim bize tuzak hazırlamış olabilir bence. Dur bakalım. Dur bakalım. Ya Yok hepsi troll arkadaşlar. Baksanıza. Önemli bir şey. Kahveyi ver bakayım. La bunlar değişik kahve ama baksana. Atıyorum, atılan kahve mi olur? Anam! Sunucuyu hackledi. La bu kim? Arkadaşlar şu anda sunucu gitti. Vallahi sunucu kapatıldı. Kahve attım lan. Kahveden ne olur sanki? Bir kahvenin 40 yıl sunucu çökertme hatırı varmış. Evet güzel bir. Bu var ya bak yemin ederim ben bu sunucuyu açayım tekrardan geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an gelen sesi duyuyor musunuz? Bakın bakın. Sesi duydun mu balon kafa? Ne var burada? Dur lan tamam tamam, fazla kırma fazla kırma. Tamam kırma fazla. Ya ne yapıyorsun ne yapıyorsun, dur. Allah Allah arkadaşlar seslere bakın. Sanki biri koşuyor arkadaşlar, sanki biri koşuyor. Baksanıza, yok yok bunların hepsi troll. Şimdi ben şu kitaba bakacağım. Abi kaçayım ne olur beni bırakın. Bunu da kırayım da. Baksana bu kahvelerden yine çıktı ya. Arkadaşlar bu kahveleri atınca bir şeyler Süleyman abi! Süleyman abi! Lan sen Süleyman değilsin. Aha birkaç tane eşya bulun. Dur bakayım bunları at. Onlar güzel değil. Dur bakayım. Değişik bir şey. Lucky Block sana Bak işte. Vallahi arkadaşlar anlamadım. Yani şimdi şuradaki kitabı okuyacağız. Süleyman'dan bir dakika. En son sayfasına bakalım. Yine bir var ya, en son sayfasında bir şey yazmıştır Süleyman abi. Ha ha ha, nasıl da inandılar. Ben troll maske sizi trolledim. Hepsi kötü kutulardı. Kafa köyünü bulunca onu kafaya da çok güzel troller yapacağım. Ha ha ha. La Balon sakın açma. Troll maske vermiş. Vallahi troll maske koymuş hepsini. Ne bileyim. Lan ne ara geldi bu? Saklama saklama, dur dur. Eğer gelseydi sucunuya girerdi. Evet evet, sucunuya girerdi. Ben buraya saklanacağım. Saklan bakayım. Anam! Huu! Arkadaşlar baksanıza sese. Burada da mı var? Yo. Yemin ederim çok acayip sesler geliyor. Duydunuz mu bilmiyorum ama. Vallahi billahi. Şöyle 2-3 tane atsam. <laughs> Anam! Dur dur Balon dur. Ya baksanıza öldürdü beni gardiyan. Bir şey diyeceğim. Girme içine, girme içine. Bunların hepsi troll bu arada. Baksanıza bir tane iyi bir şey vermiyor ya. Evet, hiçbir şey vermedi. Hiçbir şey vermedi. Bakın. Kömür veriyor. Ne bileyim baksana, bak buna gireyim. Yine troll olacak. Neredeyim ya ben? Heh, baksanıza bal kabağı verdi. Korkunç şeyler verdi. Balon kafa iyi şeyler veriyor. La bana niye kötü şeyler veriyorsun? Arkadaşlar vallahi köy mahvoldu ya. Yemin ederim bak. Kırayım lan bir tane daha. Ters maske bak, altın plak bakayım. Lan ekstradan canım oldu. Vallahi bak bazenleri iyi şeyler veriyordu. Yok arkadaşlar bunların hepsi troll. Troll maske yapmış. Aha burada yazıyor. Bir dakika, bu değil. Kötü balon kafayı değil. Bu görmüş olduğunuz gibi. Yine bak en son sayfayı yazmışlar bir de ben. Bundan sonra var ya bütün sayfaları kontrol etmeden hiçbir şey yapmayacağım ya. Baksanıza. Nerede bu acaba? Nasıl geldi ki? Arkadaşlar gidin bir ajanlık falan yapın. Ya ne yapıyorsun lan? Dur yakma onları, alsaydık keşke. Bu kılıç da bir işe yaramıyor. Baksanıza mesela vurayım. Anam! Kılıç bozuk ya. Lan sen beni niye yakmaya çalışıyorsun? Var ya seni bayıltırım. <gasps> Baksanıza. Baksanıza bak bak. Çok enteresan. Çok enteresan arkadaşlar. Daha demin burada bak. Daha demin burada bir tane şey yok muydu? Kuyu yok muydu arkadaşlar? Bakın çok enteresan şeyler oluyor. Yok bunların hepsi troll. Harbiden troll maske trollemiş. Ulan var ya ben seni yakalarsam ben sana neler yapacağım da. Dur dur arkadaşlar. Baksanıza bak bak. Baksanıza içine. Bu nasıl bir kılıç ya? Aa! Yemin ederim kötülükler kılıcı ya. Ne olmuş? Boşver boşver, gel uzaklaşalım arkadaşlar. Biz birazcık uzaklaşalım. Şu köyü eski haline çevirmek için ben bir sucunuyu tekrardan geri alayım. Baksanıza balon kafaya saldırıyorlar. Kaç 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 balon kafa koş. Koşman lazım. Baksana bak kılıca bak kılıca. Gel lan gidiyor vallahi kaçtı ya. Baksanıza içinden troll çıkan kılıç mı olur? Kendimi mi savunayım yoksa kaçayım mı ya? İyi şeylere vurunca kötü şeyler çıkıyorsa gel gel. Lan nereye gidiyorsun, gel buraya. Kötü şeylere vurursam Allah kahretmesin. Keşke vurmasaydım. Ya bu evler ne? Gel gel. Heh, ne oldu? Allah'ım. Lan oğlum bir anda gelme dur. Ah, sıkıştım. Yemin ederim ya, hareket edemiyorum bak. Ya beni mi çektin balon kafa? Ya yemin ederim ben ne yapacağım şimdi? Bu kılıç var ya harbi troll kılıç ya. Neredeyse balon kafa, gel gidelim gidelim bak hem ayrı gidiyor. Nerede buradan bakayım. Hemen bilgisayar bulmam lazım diyor. Lan nereye gittin nereye? Koş koş yanıma doğru gel. Eski gizli yerin oradayım. Tamam tamam geliyorum geliyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Biz bunu bir halledelim. Köy var ya mahvoldu. O heykeli de yok etmem lazım. Heykelden mi acaba bir portal falan mı açtılar? Ne yaptılar ya?
Geliyorum geliyorum. Geliyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kötü balon kafayı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Ajanlık falan yapın. Vallahi var ya. Bakın tekrardan göstereyim bak. Vallahi ben bir şey yapmıyorum. Bu köylülere vurdum da. Aa! Oo! Özür dilerim, özür dilerim. Özür dilerim, özür dilerim. Tamam tamam. Arkadaşlar ben bunu atıyorum. Bu lanetli bir şey. Tüh, Allah kahretmesin seni. Neysin sen öyle? Lan dur dur, bana vurma, bana vurma. Bana niye vuruyorsun? <laughs> Niye çığlık attın diyor. Lan ben atmadım. Yemin ederim ben atmadım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Vallahi korktum ya.